Hanımefendi ben hesabı alabilir miyim? Buyurun, hesabınız 1000 TL. Evet. Tamamdır, kolay gelsin.
Ben hesabı alabilir miyim? Buyurun, hesabınız 100 TL. Evet. Alın, buyurun.
Ay pis fakir. Doğan'ı biliyor. Doğan SLX'e biliyor. <laughs> Mal işte.
Göreceksin lan. Göreceksin. Bir yıl sonra tekrar gelip seni göt edeceğim.
Ha ha, göt edersin. Bak bu sesi duydun mu? Aha göt edersin. Evet hesabı ödedim, artık çıkabilirim. Aa, o pis fakir. Eminim hala o lanet arabanlasındır. Nerede? Aha artık arabası bile yok. Bir dakika, ne? Ne? Bu senin mi?
Evet.
Beni de bir tur attırır mısın?
Aa, ne oldu pis fakir? Öyle diyordun.
Ne olur ne olur.
Sen öyle çalışmazken biz ne günlere geldik.
Ben de dilenci olacağım abi, çok kazandırıyor.